Aslında birkaç haftadır muhalefeti tartışıyoruz. Sadece bir tar- biz tartışmıyoruz. Türkiye'deki e, yani siyaseti analiz eden hemen hemen birçok e, televizyon programı da e, günlerdir muhalefeti konuşuyor. Zaman zaman da ya işte hep muhalefet konuşulur mu gibi düşünülebilir ama e, sonuçta bu Türkiye'nin bir gündemi ve konuşmak zorundayız. Yani geçen hafta bir şey söylemiştim. Hatta birkaç televizyon programında da bunu söyledim. C H P'de bu liderlik e, e, krizi devam edecek. Sadece liderlik sorunu değil ama özellikle Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın İnce üzerinden duruma baktığımızda ben her halükarda C H P'de bugün olmasa bile yerel seçimlerden sonra bir kurultayın, bir lider değişiminin gündeme geleceğini hep söylüyorum. Ama bu değişiklikte Sayın Kılıçdaroğlu yerine e, seçilecek olan lider E, Sayın İnce mi derseniz ben hep üçüncü bir e, lider arayışının olduğunu söyledim ve bugün aslında birkaç haftadır söylememe rağmen bugün en e, somut e, aslında e, açıklamalardan bir tanesinde bunun ipuçlarını gördük. Bursa Milletvekilinin e, bir açıklaması vardı. Diyordu ki o, genel başkanla biz bazı meseleleri konuşmak için e, görüştüğümüzde o bize evet partide bir değişimin olacağını, bir değişimin gerekli olduğunu biz de anlıyoruz ama öbür taraftan da partiye bir genel başkan yetiştirme sürecinin de devam ettiğini söyledi. Dolayısıyla da biz imzalarımızı geri çektik diyor. Yani buradan anlaşıldığı kadarıyla evet C H P'de bir değişime taraftar olanlar büyük bir e, çoğunluğu teşkil ediyor, özellikle delege düzeyinde de, ama burada e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yerine gelecek kişinin İnce, Sayın İnce olup olmadığı parti içerisinde çeşitli e, gruplar tarafından e, tartışıldığını görüyoruz. Meselenin bir tarafı bu. Ama diğer bir tarafı somut bir gelişme oldu. İşte e, kurultay isteyenler imzalarını genel merkeze teslim ettiler. İşte genel merkez altı yüz on sekiz belgenin kendilerine teslim edildiğini söyledi ve bir hesap e, yayınladı. Yani baktığınız zaman biraz da aslında e, işin komik tarafları da var ama işte dörtlü beşli sayılarla mükerrer olanlar var, gündem birliğini tutturamayanlar var, suret tasdikli var ve en sonunda işte otuz bir e, delegenin imzasını geri çektiği söylendi. Geriye beş yüz altmış dokuz imzanın kaldığı ve bunun da tüzüğe göre, yani C H P tüzüğüne göre e, işte altı yüz yirmi iki imza toplanması gerekirken e, beş yüz altmış dokuz toplandığı için bunun yetmediği söylendi. Bundan sonraki tartışma şöyle, şöyle sürüyor C H P'nin içerisinde. Yani e, özellikle Sayın İnce'nin ekibi ve C H P'nin üst yönetimi bunun e, C H P'yi bir mahkemeye e, götürmemek gerektiğini, bu süreci mahkemelere götürerek tartıştırılmaması gerektiğini, yerel yönetim seçimlerine gidilirken bunun partiye zarar vereceğini söylüyorlar. Ama diğer taraftan da E, yine C H P çevrelerinden tartışmalara baktığımızda ya illaki bir milletvekilinin ya da partinin üst düzey e, bir yetkilisinin değil, e, delegelerden birisinin de işte herhangi bir mahkemeye başvurduğunda bu sürecin yani doğrudan e, mahkemenin gündemine geleceğini, yani bu sürecin mahkemeye düşeceğini söylüyorlar. Aslında buradan bir anlamda da herhalde e, yine haksızlık yapmak istemem ama bir delegenin bu süreci mahkemeye götürmesine yönelik olarak bir e, alttan alta bir tutum da var. Ama ben her halükarda e, C H P'de bu başkanlık değişiminin e, bir şekilde yaşanacağını ama e, başkan değişse bile daha önceki programlarda da söyledik, C H P'deki sorunun bir liderlik sorunu olmadığını söylememiz lazım. Çünkü Türkiye'de C H P bir siyaset üretiyor sonuçta bir ana muhalefet partisi olarak ama ürettiği siyasetin sonuçta yüzde yirmi beş, yüzde yirmi yirmi beş bandında donduğunu görüyoruz. Yani seçmen tabanları açısından baktığımız zaman evet, işte evet. Bir siyaset arayışı var. Bu siyaset arayışını zaman zaman e, siyasetin gündemine göre işte farklı söylemlerle değiştirmeye yönelik olarak en azından irade beyanında bulunuyor. Çeşitli kavramlarla tartışıyor. Ama oradan bir şey çıkmıyor. Ben esas meselenin C H P'nin Türkiye'de özellikle e, toplumun değişen sosyolojisine göre siyaset üretemediğini ve buna yönelik olarak belirli bir siyaset çerçevesi geliştiremediği için sorunların daha çok buradan kaynaklandığını, buna ek olarak ikinci bir husus da özellikle iki bin on ikiden sonra bu altı senelik dönemde C H P'nin Türkiye'nin beka meselesi ve güvenlik meseleleriyle ilgili aldığı pozisyonların toplumun geniş kesimleri tarafından onaylanmamasının bir sonucu olarak bu tartışmaların yapıldığını düşünüyorum. Yani bunu bir kavramla söyleyecek olursak aslında şu, C H P her dönemde yanlış yerde duruyor. Hatırlayalım, iki bin ondan önce evet. Türkiye'de özellikle eski düzen yanlıları, vesayet yanlıları e, bir şekilde e, siyasi alanı domine ediyordu ve C H P tam da orada eski düzen yanlıları, vesayet yanlılarının yerinde duruyordu. iki bin onda bunu değiştirmeye yönelik olarak çeşitli adımlar attı, açıklamalar yaptı ama maalesef iki bin on ikiden sonra da Türkiye'nin beka ve güvenlik sorunlarıyla ilgili de tam farklı bir yerde durdu. Tartışırız, arkadaşlarımın süresinden almayayım. Yani FETÖ meselesinde, Orta Doğu meselesindeki çeşitli krizlerde, Türkiye'nin terörle mücadelesinde maalesef AK Parti politikalarıyla devletin bekasını, devletin çıkarlarını ayrıştırmadan bütün meseleleri AK Parti üzerinden gördüğü için yanlış bir konumda durdu ve bunu da sadece e, bu yanlış yerde durmayı AK Parti ve işte milliyetçi eksenin, milliyetçi oyların yükselmesi olarak yorumladı. Halbuki bu toplumun geniş kesimlerinin devletin bekasına yönelik bir tutumuydu ve evet. Bunun üzerinden de zaten AK Parti de seçimleri kazanmaya devam ediyor. Son cümle, yani C H P'deki sorun sadece lider değişimiyle çözülecek bir sorun değil, siyaset üretimini gözden geçirmesi gerekiyor.